Merhabalar arkadaşlar. Ee, Football Manager Arşiv ailesi olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomda, e, bugünkü videomuzda sizden gelen talepler doğrultusunda bizden e, personel incelemeleri istemiştiniz. E, ilk videomuzu bu anlamda kaleci antrenörleri üzerine çektik. sekiz tane kaleci antrenörü izi-, e, inceledik. Bunlardan dördü elit düzeyde, dördü orta düzeyde kaleciler. Sitemizde de bunları tablolar liste şeklinde paylaşımını yaptık. Evet, başlayalım isterseniz. İlk kaleci antrenörümüz Frans Hoek. Ee, Hoek'i Galatasaray'dan tanıyor olabilirsiniz. Ee, yani Galatasaray'da Riekerink'in yardımcılığını yapmıştı. Profilini gördüğünüz üzere gayet iyi düzeyde bir profil. Ee, yani görev için, yani kaleci antrenörü için önemli roller, kaleciler, taktik, teknik, disiplin, kararlılık ve motivasyon hepsi kabul görür düzeyde. Ee, yaşı elli dokuz, çok uzun süre yararlanamazsınız ama en azından bir iki üç sene en az, e, çalışacaktır. Yani taktik olarak da benim sevdiğim dört üç üçü sevmesinden dolayı benim kanım ayrıca bir ısındı. Ee, onun dışında çok ligde ya, Al-, Almanya hakkında bilgisi var, Hollanda. Yani genel anlamda iyi kaleci Türkiye. <laughs> Transferde de bir Gençler Birliği şu an yönetiyorum. Bir deneyelim. Başlamak istemiyor Gençler Birliği ama biraz daha, e, üst düzey Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta mutlaka alabilirsiniz. İyi bir transfer olur. İkinci ismimiz Gianluca Spinelli. E, elit düzeyde bir antrenör. Zaten Chelsea'nin antrenörü. E, yetenekleri, kaleciler yirmi. Yani profil ortada. Kariyerinde çalıştığı takımlar antrenör olarak Genoa, İtalya milli takımı ve Chelsea. Genellikle İtalya hakkında bilgi sahibi, İngiltere'de de tecrübeli, kırk dokuz yaşında. Ee, üst düzey bir takım yönetiyorsanız mutlaka kaleci antrenörünüzün bu ayarda olması lazım. Yaşı da genç. Yani Spinelli alınabilir bir ka-, e, kaleci antrenörü. kırk dokuz yaşında bayağı kullanabilirsiniz. Başka takıma kaptırmazsanız iyi bir antrenör. Üçüncü ismimiz Frank Ravio. Bir dakika, neyi yanlış? Ha, Frank'mış. Frank olmayabilir.
Fransa milli takımının kaleci antrenörü Frank Raviot. Ee, yani genel anlamda iyi düzeyde. Sadece taktik ve teknik düzeyde biraz eksiklik gözükebilir ama onun dışında e, iyi bir antrenör. Fransa milli takımını da çalıştırıyor. Ee, yani kararlılığı yüksek, disiplini de biraz düşük. Yani kalecilikle ilgili kısmı iyi ama teknik taktik boyutu, disiplin boyutu biraz zayıf. Yine de göz ardı edilebilir şeyler. Bence transfer de edebilirsiniz. İyi takımlarda oynatabilirsiniz. Yani yine dediğim gibi Galatasaray, Fenerbahçe, Dortmund, İtalya'da Roma olur. Yani ikinci düzey takımlarda da oynar. Görev yapabilir. Dördüncü elit ismimiz Claudio Claudio Filippi. Juventus'un kaleci antrenörü. Yani çok da izah etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Yaşı elli bir, uzun süre oynatabilirsiniz. Yani beş senenin üstünde uzun süre dediğim beş seneden uzun süre oynatabilirsiniz. Juventus'tan ayırmak zor olur muhtemelen. Zaten bu yüzden ilk sıraya François iki koyduk. Hem serbest oluş hem daha orta profilli takımlara gelebilir oluşu. Ee, ama üst düzey bir takım yönetiyorsanız Filippi iyidir. Spinelli de iyidir. Zaten genelde oyunda da benim dikkatimi çeken, hani bunu daha önce arkadaşlarla konuşmadık ama e, İtalyan antrenörlerin iyi düzeyde olması. Beşinci kalecimize geçelim. Bunlar beşinci kaleciden itibaren daha e, orta düzey kaleci antrenörlerinden bahsedeceğim. Eser Özaltınları altmış iki yaşında bir iki sezon sizi kurtarabilecek bir kaleci antrenörü, antrenörüdür. E, hatırladığım kadarıyla Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı aldığında kaleci antrenörü Eser Özaltındere'ydi. İyi bir antrenördür. Daha önce Galatasaray forması da giymiş. Onlar önemli değil. Ee, Türkiye Ligi'nde iş yapar. Ben küme düşmeme hattındayım. Gençler Birliği'ne gelir mi? Geliyor. Yani iyi bir transfer olur. Altıncı isim Gustavo Pinero. Pinero elli üç yaşında. Özellikleri bakımından gayet iyi. Tek zaafı taktik ve disiplin seviyesinin düşük olması. Arjantin yirmi yaş altı milli takımının hocası. E, bakalım kendisi geliyor mu? Gelmiyor. E, milli takımdan kolay kolay ayıramıyoruz. Oldum olası zaten. Ben benim şansım o. Yani ama daha üst Başakşehir, Galatasaray bunlara gelir. Benim ligdeki durumum çok iyi değil. İşler açıcı değil yani. İç karartıcı bir tablodayız. İlk üç maçta bir puan. Daha yeni başladık kariyerimize. Ee, ama bence Pinero tercih edilebilir. Sıradaki isim Alejandro Rosalen. Rosalen Fiorentina'nın kalecisi, e, kaleci antrenörü. otuz dokuz yaşında, gelecek vaat ediyor ve özellikleri bakımından genel anlamda iyi ama teknik ve taktik yönden zayıf. Zaten ben takımlarımda iki kaleci antrenörü barındırıyorum. Bu yüzden hani göze batmıyor. Bir şekilde birbirini tolere edebiliyor. Ee, bence başarılı olabilecek bir kaleci antrenörü yaşı da genç, bize gelmeyecektir. Eduardo Nino son ismimiz. Eduardo Nino. Nino. Evet. Deportivo Cali, Kolombiyalı e, kaleci antrenörü, Kolombiya'nın Deportivo Cali takımında çalışıyor. Özellik bakımından gayet iyi kabul görür. Taktik ve teknik ortalama düzeyde. Onun dışında özellikleri genel anlamda iyi. E, söylenecek çok bir şey yok. Bence hani alınabilir bir isim ama tabii Gençler Birliği çok kötü durumdayız <laughs> arkadaşlar, yani gelmiyorlar. Ama bence Süper Lig'deki çoğu takıma, Trabzon ve üstü seviyedeki takımlara, Bursa, Trabzon, belki Konya, o tip takımlara gelecektir. Avrupa ihtimali olan takımlara bizde şu an gelmiyorlar. Ge- e, İlk personel izleme takibi, e, ilk personel e, inceleme videomuz bu şekilde. Kaleci antrenörlerini inceledik. E, bir sonraki videoda muhtemelen kondisyon antrenörleri, kondisyonerleri inceleriz ve çok da büyük bir liste çıkarmadık henüz. Yani beş kişilik bir listemiz var. Belki artırıp belki azaltabiliriz. Bu konuda e, Speed arkadaşımızın da, kullanıcı adı Speed arkadaşımızın da yorumlarını bekliyoruz. Hani belki onun tavsiye edeceği oyuncular olabilir. Ama genel anlamda bu şekilde. Sizlerin de tavsiye edeceği antrenörler, kaleci antrenörleri vesaire varsa e, yorum olarak videonun altına belirtebilirsiniz ya da e, incelenmesini istediğiniz, hani ya da transfer önerisi istediğiniz ya da oyunla ilgili herhangi bir şey istiyorsanız onlardan da bahsedebilirsiniz. Biz ona uygun videolar yine çekmeye çalışacağız. E, kadromuz <laughs> fena değil, değil mi? Malouda falan, Ronaldinho var. Tabii serbest oldukları için daha rahat alıyorsunuz ama yaş büyük olunca çok da verim sağlamıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.